We got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about. Dollars
Ananı siktim çocuğu.
Arkadaşlar bugün Kuzenler Gaming'den yeni bir video ile beraberiz. Bugün One in the Chamber.
One in the Chamber.
One in the Chamber. Hadi hadi.
Ve parkuru bitirdim.
Yay. Cidden mi?
Yeah. Harbi bak.
Kafasına. Oğlum. Hadi. Hadi. Lollayın. Ya oğlum adamlardan görebilsem parkuru, hadi neyse. Ha, bunu zıplayamadım.
Ee, arkadaşlar bir LOL videosu çekmiştik. Ama Deniz'in e, video çekme programında bir sorun oldu.
Gerizekalı.
Arkadaki mal Yiğit.
Ho.
LOL'den bir arkadaşımız. E, LOL videosu gelecek. Gelmeyecek diye bir şey yok değil mi Deniz?
İki saat içinde bir dakika. Yedi gün içinde öleceksin.
Al işte.
Kim?
Ama boğularak. Yedi günün içinde yani. Boğulman lazım. Anladın?
Ne diyorsun lan sen?
Yedi,
Bugün akşam LOL videosu çeker miyiz beyler?
yedi gün içinde bo bo boğularak öleceksin.
Kim?
Yedi, yedi gün içinde.
Kim kim?
Yedi gün içinde. Kim olabilir?
Ya sen sen e,
Ye yedi günün içinde işte.
Sen neyle konuşuyorsun?
Ya <laughs> ya yedi gün var ya, Fanta.
bu ne diyor lan Yiğit? Ne diyor bu?
Fanta yedi gün.
He.
Onun içinde öleceksin boğularak işte. Onu diyorum.
Onun içine ben gireceğim.
Ya öy, bu espriden sonra burayı bırak git.
Ya aynen ya. Terk et burayı. Yanımda da Transformers adam var. Aa, High Life map'i. Ben demiştim sana.
Papa Power Ranger. B, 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 B.
Seni bulmaya çalışacağım. Seni bulacağım oğlum. Ee, arkadaşlar e, genelde bu serverda takılıyoruz.
Epoji.
Dermişiz.
Evet.
Siz de inanırmışsınız.
Çünkü LoL oynuyoruz bu aralar. Acayip LoL oynuyoruz. Oyun çünkü çok güzel hani. Değil mi?
Oyundan soğudum.
Seviyoruz.
Aa öldürdüm.
Hatta şimdi LOL bile atabiliriz. Videoyu kapat, LOL atalım.
Aa.
Oğlum bunu bok programı çekmiyor onu.
Ya ben başka bok programın yok mu?
Programı. Yok. Fakir o. Fakir. Aa kanki.
Yok mu lan?
Neredesin?
Aa.
Ha buradayım.
Aa.
Lan o benim, o benim o.
Pardon. Bir canım kaldı.
Ya arkandayım.
Acı.
Beyler bugün LOL videosu çeker miyiz?
Pardon.
Lan benim o.
Pardon. Tamam vurmadım, sakin ol.
Gel aşağı, biri var burada. Hop.
O benim, o benim. O benim.
Ya. Ya oğlum iki kere öldürdün lan beni.
Deniz o benim.
Ya çıkıyorum ben ya. Öf, bana ne ya? Bana ne var?
Deniz, Deniz el sallıyorum.
Çıkıyorum.
<laughs> Sen daha çok el sallarsın öyle. Adam.
Oradayım, görmüyor musun?
Aha.
Benim o dedim bana vurdu.
<laughs> Alihan'da beş canım var abi, daha ne istiyorsun?
Görmüyor musun lan?
Allah.
Ne beş canım lan? İki canım kaldı Totoş.
<laughs> altı canım var.
Oğlum sen mal mısın? Bir canım var.
Nereden bakılıyor can? Ha, bu, benim de bir canım varmış. Skora bakıyormuşum ben. Aa, adamı öldürdüm. Adam da beni öldürdü. Galiba. Ben öldüm lan.
Eğleneceğim ben. Vallahi billahi eğleneceğim. Eğlendim. Oğlum senin yüzünden kapat lan videoyu. Kapat.